Merhaba arkadaşlar, ben Barış Usta. Aracımızın sağ tarafında böyle kıtır kıtır bir ses var. Duyduğunuz üzere, duydunuz mu bilmiyorum, muhtemelen duymuşsunuzdur. Sağ tarafından sanki bir şeyler bir şey bir yeri kemiriyor gibi. Bunun nedeni sağ motor kulağı. Ee, servisteyken altmış binde bunların zaten motor kulaklarının hata olduğu tespit edilip garantiden değişim onayı verilmişti çoğuna. Dışarıda da bu arızaları rastlıyoruz. Yani böyle bir şöyle sesler duyuyorsanız, bu sesi duyuyorsanız sağ motor kulağının değişmesi gerekiyor. Sebebi de içindeki kauçuk burçların sertleşmesinden dolayı, yani gaz fren yaptığınız zaman sürekli rahatsız edici bir ses duyuyorsunuz. Yani boşu boşuna arıza aramayın. İstanbul içindeyseniz zaten beni arayabilirsiniz. Ben her türlü yardımcı olurum. İyi günler.